Nasılsınız? Sağ olun. Maşallah. Maşallah.
Karikatür Evi Eskişehir'imizde sevgili Ahmet Ataç'ın himayesinde karikatür sever çocukların yetiştirilmesi için açılmış güzel bir ocaktır. Karikatür hayatın, yaşamın çelişkilik, çelişkilerini güzel estetik bir e, e, biçimle e, yaratılmasıdır. Çocukların şimdiden ülkemizin hem sorunlarına hem güzelliklerine katkı vermek üzere daha şimdiden bu yolda yürümeleri beni çok mutlu etmiştir. Ben e, sözü istirham ediyorum. E, Eskişehir'imizin karikatürün duayeni sevgili abimiz Beytullah Heper'e vermek istiyorum. Lütfen. İki söz. İki söz.
Ben buradaki çocukları görmemden çok mutluluk duyuyorum. Hepsi birer büyük karikatürcü olacaklardır. Şimdiden hepsini öpüyorum.
Bu defaki kat- ben karikatürist Sevil Özgür. Bu defaki katılım gerçekten çok oldu. Gayet yoğundu ve ilgi güzeldi. Sanıyorum ilerledikçe daha da çoğalacak. Herkese başarılar. Teşekkürler.
Şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Şimdi e, bu topluluk çok önemli, inanın. Ben öncelikle velilerimize teşekkür ediyorum. Öğretmenlerimize, müdürlerimize teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı çocuklarınıza tanıdığınız için. Bu çok önemli bakın. Tabii dört okulumuz e, bölgemizin güzide okulları. Çok sevdiğimiz okullar. Eğitim olmayan yerde bir şey olmaz. Onu herkes iyi bilmeli. Ama eğitimin de çağdaş ve iyi olanı önemli. Şimdi buranın açılış amacı bu işte. Sizlerle beraber burayı buluşturmak. Özellikle de çocuklarımızın karikatüre sanatına tanımaları ve onun içinde olmaları çok önemli. Tabii bazı çocuklarımız kendi özel yeteneğiyle takip ediyorlar ama bazı çocuklarımızın haberi olmuyor karikatür nedir ne değildir. Burada bu çatı altında, burası küçük bir yer ama burası çok sevimli bir yerdir, çok sıcak bir yerdir. Sizlerle beraber hem sanatçılarımızı, hem belediyemizi, hem buradaki yaşayanları, velilerimizi, çocuklarımızı burada buluşturmak istedik. Bunun amacına da ulaşıldı. Bakın ne kadar kalabalık ve güzel bir etkili topluluk var. Ben şimdiden çocuklarımızın gelecekteki şanslarının çok iyi olması en büyük dileğimdir.
İyi okullara gitsinler, iyi eğitimler alsınlar. Çünkü bu ülkenin onlara ihtiyacı var. Onlar bizim geleceğimiz. Eğer onlar iyi yetişirse inanın ülkenin geleceği de çok iyi olur. Ben şimdiden onlara başarılar diliyorum. Siz velilerimize de çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Hepinize saygılar sunuyorum.
Gel. Ben seni. Diğerinin ismini söyleyebilirsiniz.
Nursel Serçe o sırada.
Tut bakalım bunu. Tut. Hadi bakalım. Bunlar senin. Hadi.
Edibe Yücebaş. Kuvvet
Böyle bana bak.
Ömer Ülkü Yörük. Bahar Kurt. Bahar Kurt.
Gazete mi?
Hadi bakalım içeriye bir şeyler.
Hadi.